Lan oğlum şeair yok diyorsun. La oğlum Ayasofya'yı açtık ya lan, tamam mı? La oğlum şeair yok bu ülkede. La hacca gidiyorsun ya lan. Oğlum bu ülkede şeair yok. Rahatça oruç tutuyorsun ya. Rahatça zekatını veriyorsun ya lan. Lan sen pantolon veremedik. Gömlek uyduralım diyor adam sana. Oğlum bu ülkede şeair kalkmış diyorsun da. Bu topluluklar şeairden uzaklaşmış. Kur'an'ın ahkamı tatbik edilmiyor bile. Lan nasıl tatbik edilmiyor? Herkes namazını kılıyor. Kur'an'ın ahkamı namaz, oruç, hac, zekat bitti. Hırsızın elini kesilmek Kur'an'da değil tabii, onu kaldır. Adam öldüreni öldüreceksin diyor Kur'an, onu da kaldır. Kadınlar evinde oturacak, onu da kaldır. Kadınların örtüsü çarşaftır, onu da kaldır. Faiz haramdır, onu da kaldır. Lan sen İslamiyet'in bütün ana kaidelerini budamışsın, ondan sonra da camilerin kapısını açmışsın. Diyorsun ya oğlum, yaşıyorsunuz ya da daha ne istiyorsunuz?